Toplumsal olayların tetikleyicisi, ateşleyicisi gençlerdir. Çünkü e, genç evine gittiğinde geleceksizlik görüyor.
Şu anda burada bulunmamızın sebebi de bu. Haklarımızı korumak ve gelecekte haklarımızı daha rahat koruyabilecek olmak aslında.
Burada olmamızın sebebi hiçbir siyasiye destek olmak değildir. Halkın birikmiş e, travmasına bir cevap vermektir.
Biz Özyeğin Üniversitesi öğrencileri olarak bugün e, hepimiz toparlanarak, örgütlenerek alana gelmiş bulunmaktayız.
Taciz edildiğimde korkmadan bağırabilmek istiyorum. Metroda da, otobüste de, sokakta da bağırabilmek istiyorum.
Herkes boykotta, herkes eylemde, herkes sokakta.
Ben Cerrahpaşa üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün burada olmamın sebebi uzun zamandır ülkemizde devam eden hukuksuzlukların artık sonunun gelmesini istememiz. Bize yapılan haksızlıklar meşrulaştırılıyor. Şu anda ülkemiz gitgide bir hukuk ülkesi olmaktan uzaklaşıyor ve tamamen keyfi bir yönetim altına düşmeye başlıyoruz.
Ben Bilgi Üniversitesi öğrencisiyim. Burada olmamızın sebebi hiçbir siyasiye destek olmak değildir. Halkın birikmiş e, travmasına bir cevap vermektir. Dolayısıyla biz burada gençler olarak Türkiye için buradayız, birbirimiz için buradayız. Tek amacımız adaleti aramak.
Bilgi Üniversitesi'ndeyim. Buraya haklarımızı savunmaya geldik hepimiz. Okulda beraber öğrenci dayanışmasıyla örgütleniyoruz. Yani boykot çağrısı yapılıyor. Katılmak isteyenler katılıyor. Akademik boykot da yapıyoruz aynı zamanda.
Bugün üniversite öğrencilerinin Demokratik Türkiye, özgür ve özerk üniversite talebiyle başlattığı boykot eylemine destek vermek, üniversitelerimizin ve toplumumuzun geleceğine sahip çıkmak için hizmet üretmiyoruz.
İşte Türkiye'de ve dünyada uzun yıllardır hani siyaset biliminde de bu böyle e, tartışılır. Öğrenci hareketi Türkiye'deki ya da dünyadaki bütün e, demokratik hareketlerin öncüsüdür ve dolayısıyla öğrenci hareketi e, öncülüğünü yapmıştır. altmış sekiz yetmiş sekiz e, işte Gezi ve bugün yaşadıklarımız da bunun e, ete kemiğe bürünmüş halidir. Asıl bugünkü eylemlikleri örgütleyen İmamoğlu'nun diplomasının bir gecede hukuksuzluğa iptal edilmesi ve bundan sonra öğrencilerin artık bir geleceklerinin olmadığını bunun üzerinden görmüş olmaları.
Ben Koç Üniversitesi'nde son sınıf öğrencisiyim. Tüm üniversiteden sıra arkadaşlarımızla birlikte karar verdiğimiz üzere bugün Maçka Parkı'nda İstanbul'da buluştuk. Türkiye'nin dört bir yanından gelen çağrılar üzerine arkadaşlarımızla birlikte okulumuzda boykot kararı aldık. Boykot çağrısı çıktık. Hiç kimse derslere girmiyor, sınavlara girmiyor. Herkes boykotta, herkes eylemde, herkes sokakta.
Üniversitelerdeki öğrenciler kendi içlerinde özellikle öyle herhangi bir örgütlü yapının veya örgütlü davranıştan ziyade bireysel birbirlerini örgütleyerek e, boykota çevirdiler ve bir haftadır zaten fiilen üniversitelerde dersler işlenmiyor. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Mersin gibi büyük üniversitelerin olduğu yerlerde.
Şimdi öğrenciler tabii barışçıl protesto haklarını kullanıyorlar. Boykot da bunun bir parçası. Dolayısıyla bunu ilan ettiler, duyurdular ve ondan sonra en azından ben Boğaziçi Üniversitesi'nde işlerin nasıl yürüdüğünü gayet iyi görüyorum. Son derece barışçıl bir ortamda protestolarını yapıyorlar. Bunu bir şenliğe de dönüştürüyorlar aslında. Yani hiçbir zaman karanlık ve karamsar bir tablo yok öğrenciler açısından baktığımızda. Çünkü onlar özgürlükleri için, gelecekleri için aslında bu protestoları yapıyorlar.
Benim çalıştığım İstanbul Üniversitesi'nde derslere katıl, dersleri yapın, boykota katılmayın gibi herhangi bir çağrı olmadı.
Akademisyenler bence yine de Türkiye'de birçok üniversitede, Boğaziçi Üniversitesi'nde başta olmak üzere tabii ki öğrencilerine tam da bu sorumlulukla o alanı açmayı istiyorlar. Bunun için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama bir yandan tabii ki onların eğitimlerine halel gelmemesi, kendilerine zarar gelmemesi de bizim kendimizi akademisyen olarak sorumlu hissettiğimiz bir şey. Yani bunu da düşünerek hareket etmek zorundayız.
Bizim buradaki talebimiz, en büyük talebimiz hak, hukuk, adalet. Ölen kadınlar için adalet, boşu boşuna gözaltılar için adalet.
Kadınlar, kadın direnişçiler, kadın üniversiteliler haklarının sağlandığı, korunduğu, KADES'te çağırdığı polislerin dışarıda arkadaşlarını görme, dövdüğünü görmediği bir ülke istiyor. Biz bu yüzden buradayız, bu yüzden sokaklardayız.
Daha eşit, daha huzurlu, daha güvenli, kadınların, çocukların, halkın daha özgür, mutlu, hukuktan memnun olduğu bir ülke hayal ediyorum. Bunun için buradayım.
yedi gündür direnişimiz ODTÜ olarak sürmekte. yedi gündür e, ODTÜ öğrencileri olarak akademisyeniyle, e, öğrencisiyle hep beraber direnişimizi sürdürüyoruz. E, buradaki amaç eğitimin durması değil, aksine eğitimiz, eğitim hakkımızı güvence altına almak. O yüzden direnişimiz sadece durmak, tatil gibi e, algılanmamalı bu süreçte. Öğrencilerle, akademisyenlerle hep beraber buluşup açık derslerle, açık atölyelerle e, bir arada hem birbirimize desteğimizi göstermek için hem de bilgi paylaşımlarımızı sürdürerek devam ediyoruz.
Herkes bir şeylerin değişmesini istiyor. Bu ülkede ekonomiden dolayı problem yaşayan, sadece kültürünü yaşayamadığı, kimliğini açıkça yaşayamadığı için değil.
Ekmek parasıyla dert yaşadığı için de ezilen bir kitle var. Hepimizin dertleri benzer aslında ve bunların çözüme ulaştığını görmek istiyoruz.
Bizler hem üniversitelerimizdeki abluka ve bu baskı ortamının sonlanmasını istiyoruz, hem de ülkedeki Ekrem İmamoğlu gibi başka siyasi tutsakların da içeride olduğu ve bu bütün hukuksuzlukların, haksızlıkların sürmediği bir Türkiye'de, sürmeye, sürmediği bir Ankara'da ve sürmediği bir ODTÜ'de, özgür bir akademide biz bu boykotu sonlandırmak istiyoruz.
İstanbul Üniversitesi'ndeyim, ilk senem. Ee, bizim okulda bölüm olarak toplanıyoruz, fakülte olarak toplanıyoruz, bahçelere geçiyoruz, slogan yazıyoruz, slogan söylüyoruz, güvenlikler müdahale etmediği sürece. Dersleri boykot ediyoruz derslere girmeyerek. Herkes bize katılmıyor ama katılanlarla beraber gerek oturma eylemi olarak veya gerek sıralara vurarak boykot ediyoruz. Gençleri, öğrencileri düşünmeyen, korkutmak isteyen bir yöntem var burada.
Sizler için belirlenen tahliye alanlarından eyleminizi sonlandırıp dağılın.
Taciz edildiğimde korkmadan bağırabilmek istiyorum. Metroda da, otobüste de, sokakta da bağırabilmek istiyorum. Sesimin çıkmasını istiyorum. Kaçmak istemiyorum, saklanmak istemiyorum. Adalet istiyorum.
Üsküdar Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim okuyorum. Bizim okul maalesef boykot yapamadı, engellediler. Ama korkmayın.
Okumak, gezmek, eğlenmek, gençliğimizi yaşamak, yaşlılığımızı yaşamak, güvenli bir şekilde sokağa çıkmak. Çocuk, hayvan, yaşlı, erkek, kadın hepimizin güvende ve mutlu olduğu, ekonomi açısından zorluklar çekmediğimiz, insanların her gün birer birer intihar etmediği, önü açık, ışıklarla dolu bir Türkiye istiyoruz hepimiz.